Allah'ın bizden istediği bir takım ibadetler var. Bunların bir kısmı Allah'la bizim aramızdaki ilişkiyi düzenleyen ibadetlerdir. Bunlardan bir tanesi namazdır. Namaz ibadeti bedeni olarak yaptığımız Allah'a itaati ifade eden bir ibadettir. Allah bizden günde 5 defa kendisine itaat etmemizi, yinelememizi istiyor. Günde 5 defa tekrar tekrar her gün düzenli bir şekilde Allah'a itaat ettiğimizi, onun dışındaki varlıkları otorite olarak kabul etmediğimizi ifade etmemizi istiyor. Bunun dışında mali ibadet olarak Allah'ın bize yüklediği bazı görevler var, bazı ibadetler var. Bunlardan bir tanesi zekattır. Müslüman sahip olduğu ekonomik imkanların bir kısmını çevresinde muhtaç olan insanlarla paylaşmakla mükelleftir. Bunun yanı sıra Allahu Teala'nın bizi mükellef kıldığı başka ibadetler de var. Örneğin hac ibadeti bunlardan bir tanesi. Bu da yılda ömür bir insanın hayatı boyunca bir defa olmak üzere en az yapması gereken, yılda bir defa yapılan bir ibadet. Yılın her zamanında yapılması mümkün değil. Sadece Zilhicce ayında yapılan bir ibadet. Ve yine Allahu Teala yılda bir ay oruç tutmamızı bizden talep ederek nefsimizi terbiye ve tezkiye etmemizi, yani temizlememizi istiyor. Bu ibadetle Allah'a olan itaatimizi diğer kullara karşı onların yaşadıkları açlık imtihanını bizzat yaşayarak Allah'a karşı itaatimizi ortaya koymamızı istiyor.